Merhabalar, kış mevsimi için konserve hazırlıklarına ben domatesle başladım. Ee, hem pembe domates, köy domatesi hem de yumurta formundaki sivri domateslerden kullanacağım. Çoğunlukla sivri domates kullanıyorum. E, fiyat olarak da daha uygun. Tatlandırsın, güzel tat versin diye de köy domatesi ve pembe domates de kullanacağım. Öncelikle güzelce sirke ve karbonatla yıkadım domatesleri. Sonrasında ben kabuklarını soymadan sadece küçük küçük doğrama yapıyorum. Burada da köy domatesinin içini gösteriyorum. Çok güzel görünüyor. Ee, siz kabuklarını soyabilirsiniz. Ben pratik olsun ev ortamında diye bu şekilde ilerletiyorum. Küçük küçük de doğrayabilirsiniz. Sonradan rondodan geçirecekseniz eğer daha büyük şekilde de doğrama yapabilirsiniz. Başta da rondodan geçirebilirsiniz ya da sonrasında kaynattıktan sonra da geçirebilirsiniz. Minik minik doğruyorum burada. Sonrasında da tencerelere alıyorum doğradığım domatesleri. Dediğim gibi ben kabuklarıyla birlikte lezzetini de öyle daha çok sevdiğim için bu şekilde doğramayı tercih ettim. Ama tamamen isteğimize bağlı olarak doğramaya da biliriz. <laughs> Çok sevdiğim belli. Burada tekrar içini gösteriyorum ve kokluyorum. Çok güzel kokuyor. Tencerelere pay ettim. üç tane dolu dolu doldurdum. Zaten kaynadıkça yarıya inecekler. Öncelikle yüksek ateşte açıyorum altlarını. Biraz kaynadıktan sonra biraz daha kısacağım. Üçünü de o şekilde ayarlıyorum. Biraz kaynatacağım güzelce. Sonrasında altını kısarak karıştırmaya devam edeceğim. İlk etapta sesler ve buharlar geldikçe bir altına üstüne getirecek şekilde karıştırıyorum. Ara ara karıştırabilirsiniz. Güzelce karıştırıyorum burada. Hala diri görünüyor, görüyorsunuz. Yeni kaynamaya başladı.
Burada standart bir durum yok. Yani isteğimize göre yapabiliriz. Artık kaynadı. Biraz kısıyorum altına. Orta ateş diyebiliriz. Artık iyice kaynadı. Tekrar karıştırıyorum. Bu arada ara ara karıştırmaya devam ediyorum kaynadıkça. Görüyorsunuz iyice kaynadı burada. Tuzunu ekleyeceğim. Yaprak tuz kullanıyorum ben. E, kaya tuzu da kullanılabilir. Belki e, salamura tuz da kullanılabilir. Sert olur diye ben yemeklik tuz kullanmayı tercih ediyorum. Artık burada ocaktan almaya yakın bir zamanda tuzunu ekliyorum. Tekrar tuz ekledikten sonra küçük bir karıştırma yapıyorum. Ben üç tencere kullandım. İkisini sonrasında rondodan geçirerek kavanozlayacağım. Bir tenceredekini daha iri halde bırakmayı tercih ettim. Çünkü bazen bu şekilde kullanmak için de yemeklerde ihtiyacım olabiliyor. Şimdi aslında kavanozlarımı yıkadım. Tertemizler ama hem ısısını biraz daha ayarlayabilmek için hem de daha steril <laughs> olacağını düşündüğümden böyle bir yöntem buldum kendimce. Yani <laughs> gördüğüm videolardan aslında. Sonrasında domates koyacağım. Domatesler de sıcak olacağı için çatlama durumunda engel olur. Kapaklar yeni. Her zaman ilk kez kullanacağım konservelerde yeni kapak kullanmayı tercih ediyorum. Onları da aynı şekilde kaynayan suda çok kısa beklettikten sonra kavanozlama işlemine geçiyorum. Burada dikkat, eliniz yanabilir. O yüzden bir bez yardımıyla tutun şişeleri. Çok ağzına kadar doldurmamaya dikkat ediyorum burada. Yani o boğumu geçmeyecek şekilde. Ben üç geri bir ileri şekilde kapatıyorum ve sonrasında ters çevirme yapmıyorum. Bu şekilde daha önce denediğimde tuttuğunu gördüm. Kapak atması olmadı. Bu sebeple bu şekilde devam ettim.
Şöyle on kilo domatesten yedi şişe çıkacak gibi düşünebilirsiniz. Yani sarımsak da ekleyebilirsiniz kaynama aşamasında içerisine. Rendeden geçirdiğiniz biberleri de ekleyebilirsiniz. Aslında o aşamada tamamen nasıl yapmak istediğinize bağlı. Ben genelde sade kullandığım için domates soslarını bu şekilde yapıyorum. Bitirdim. Bizim için yeterli bu kadar kavanoz. Ertesi gün kontrol ettiğimde kapaklarda atma olmadığını gördüm. Eğer atma varsa lütfen e, tüketmemeye dikkat edin. Bir de kavanozları açtığınızda beyazlık görürseniz kullanmayın küflendiyse. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Videoların devamı için abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.